Filmler ve Filimler Spider-Man No Way Home'a eleştirel parodi çekmiş. Trendlerde de 14 numara olmuş. İzlenir. Daha yeni izledim.
Örümcek.
Daha yeni izledim. Çok yükseğim. Ben yani beğendim ama neyi çok beğendim biliyor musunuz? Batman'i o kadar çok beğendim ki. Çünkü bence Batman benim kendi kafamda tasvir ettiğim kadarıyla çok depresif bir karakter olması gereken bir karakter. Diğer filmlerde onu çok alamamıştım. Ama bu filmde, bu Batman'de böyle Batman'i inanılmaz depresif yapmışlar. Bir de şu Nirvana'nın Something in the Way şarkısı böyle zbam diye giriyor ya. Üf. Ne güzel şarkı oğlum o.
Batman çünkü tam Batman filmiydi. The Dark Knight falan direkt hani Joker filmiydi aslında. Joker'in hikayesini anlatan bir filmdi.
Aynen. Ya bu tam Batman'di harbiden. Bir de şey yani bilmiyorum. Batman bence de dark bir karakter olmalıydı. Bir de o Robert Pattinson'ı ne kadar yakıştırdınız bilmiyorum ama ben çok yakıştırdım filme.
Bayağı iyi olmuş.
Ben aşırı yakıştırdım yani. Ama o Something in the Way, Nirvana'nın o şarkısının girdiği sahneyi izlemeyenler çok yükselirler. Büyük tribe girdim ya. Hayatı sorguladım yani. O kadar iyi yerde girdi.
Bir Spider. Çükü kaldır. Avengers'larla takıldım. Attım havama aleme. Bir böcüğün ısırığı yaradı bisepslerime. Ben MJ'ye hastayım. Tüm kızlar peşimde. Unutsunlar diye beni. Sıçtım şehrin içine.
Bu arada izlediniz mi şeyi? Spider-Man'i? Herkes.
Ben hiç izlemedim.
Ben dün izledim.
Ben izledim, güzeldi bayağı.
Hatta şeyden yani internete düşmesini bekledim.
No Way Home üzerine biz hatta Onurcan Erdem'le Twitter'da kavga ettik.
Ben de bekliyorum.
<chuckles> Evet.
Onurcan Erdem çok beğendiğini söyledi. Ben pek beğenmediğimi söyledim falan filan.
İnternete düştü mü?
Temalı bu yapımda
Tüh.
Çoktan düşmüştür. Bayağı oldu çıkalı.
Ben de izleyeyim.
ergenlikten çıkmak üzere olan Peter kardeşimizin bileklerinden attırdığı şeyi ağ zanneden halk uyanmış. Ulan çocuk şehirde fırlata fırlata gezerken her yere meğer attırıyormuş bu ibne diyerek ayaklanmış. Zamanında Superman'e yapılan FETÖ'cü uzaylı damgası bu sefer Spider kardeşimize yapıştırılmıştır. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane
Peter oğlum, her yer gazeteci ya, neredesin?
Ne oluyor lan?
kapı, kapı.
Ha.
200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı, kapı.
Peter oğlum, her yer gazeteci ya, neredesin?
Allah'ım hayvan pornosu.
Eklem bacaklı diyeceksin ama ne hayvanı ya?
Havada, karada, her yerde Peter abinin ifşa olan yüzüyle birlikte tüm basın peşine düşmüş. Kendisini çarmıha germek isteyen de var. Okula gittiğinde
Peter hoş geldin. Tüm derslerine A verdik.
Ayrıca devamsızlık hakkında sınırsız yani.
Oldu çıkarsın da ağzınızı alın bari amına koyayım.
Terbiyesizlik yapma hayvanın yanında.
Sen ona bakma Peter, takıl işte ya, okulu biliyorsun.
Şeklinde yalayanı da var. Şimdi olay şu. Götü bitten başı çükten kurtulmayan Peter kardeşimiz manitası ve kankisiyle ODTÜ'ye başvuruyorlar. Ama başvuru
Harbi doğru amına koyayım.
sonuçları geldiğinde Oturun oturduğunuz yerde diyor.
Ne yazıyor? Örümceğim diye oluyor bunlar hep. Siz de arkadaşımsınız ya ondan. Lanet olsun böyle düzene.
Peter kardeşimiz de kendisine göre en mantıklı olan şeyi yaparak ulan benim süper kahraman kankilerim var diyerek Doktor Değişik abimizin yanına varıyor.
Kolay gelsin.
Strange Hoca bu filmde çok iyiydi ya.
Doktor balıkçıya gitti herhalde.
Hoş geldin Trollman.
Abi zamanı geri alabiliyor muyuz?
Öyle de sormazsın oğlum. Niye?
ODTÜ'ye
<laughs> İçine sweatshirt giymiş ya.
Hoş geldin Trollman.
Abi zamanı geri alabiliyor muyuz?
Öyle de sormazsın oğlum. Niye?
ODTÜ'ye almıyorlar beni. Örümcek olduğum ortaya çıktı ya. Tabi haliyle manitamla kankimi de almıyorlar.
Bu mu yani?
He, herkesin beni unutması lazım.
Gel. Kul vallahi Allah semet SPIDERMAN.
<laughs> Alakasız.
Herkes unutsun velem yelet.
Doktor abi manitam hatırlasın ama.
Sıçtırtma manitana, büyü yapıyorum burada.
Abi ateşli gecelerimiz oldu, olmaz.
Tamam hallettim elhamdülillahi rabbil alemin errahmanirrahim maliki yevmiddin.
Halam da hatırlasın.
Oğlum bak.
Kankam da.
Peter sikeceğim kankana ananı. Peter abimizin çenesi susurluk ayranı gibi olduğu için değişik abimizin büyüsünün içine ediliyor ve zor da olsa çığırından çıkan geçmişimi gondikliğin büyüsünü iptal edip Peter abiye de değişik abi tarafından güzel bir siktir çekiliyor.
Evet tarafından.
Amma ve lakin ulan bütün örümcek adam yapımları zaten aynı bokun laciverti oluyor demiş olacaklar ki bu yapımda bir değişiklik olsun demişler ve
Arkadaşlar bu arada lütfen bugün hazırlayacağımız Trendyol linki için ilginç linkleri <laughs> Esra'ya atmayı unutmayın. Ama lütfen hani ilginç ama kullanılabilir şeyler olsunlar. Hani ebe 5 kiloluk ebe gümeci linki atmayın. Hani daha kullanılabilir.
eski kötü adamları falan da işin içine sokuvermişler. Olay şu ki Doktor
Esra'ya fısıldadan atın, Twitch fısıldadan veya Discord DM'den atın. Hepsi olur.
abinin Ayetel Kürsi okuyarak büyü yaptığı sırada Peter'ın gevşekliği yüzünden büyü ters tepmiş, optik formda kaydırma yapılmış, farklı evrendeki kötü adamlar günümüze gelmeye başlamış. Bizim doktor abinin de verdiği akılla Peter kardeşimiz hepsini tek tek hücrelere hapsediyor. Ama tabii Peter kardeşimizin beyni akıl akıl gel sikime takıl mantığında çalıştığı için değişik abimizi dinlemiyor.
Doktor abi kötü adamları geri göndermeyek.
Neden?
Çünkü geri giderlerse bazıları ölüyor.
E yani?
Ne yani, böyle de malım işte.
Senin ben mantığına sokayım. Oğlum adı üstünde. Kötü adam bunlar. Zaten ölse ne olacak? Muhtemelen 3 yıl sonra yeni bir Spider-Man serisi gelecek. Tekrar hepsi canlanacak amına koyayım. Doktor abimizi dinlemeyen Peter kardeşimiz kara kutuyu alıp run turizm olacakken hadi ben kaçtım anam
Evlerden Eren.
Gel lan
buraya. Semiyallahu limen hamide. Sevimli Spider Casper'a dönüşen Peter kardeşimiz bir süre sonra yine kutuyu alıp kaçınca doktor abi yetti gari diyerek
Dünyayı yamultuyor. Ve doktor abinin bu yeteneği beni gerçekten inanılmaz yükseltiyor ya. Direkt Doctor Strange olmak isterdim. Sırf şunu yapabilmek için yani.
Inception'ınızın amına korum skillini açıyor. Gökler yer, yerler gök, Spider-Man göt oluyor.
Doktor bu ne?
Inception modu. Yine bir şekilde doktoru alt ederek kaçmayı başaran döl atan örümceğimiz kendi malafatının dikine giderek kötülerin ölmemesi, dünya barışı falan feşmekan için savaşacağını söylüyor. Peki sonuçta ne oluyor dersiniz? Hepsini iyileştirmek için halasının evine getiriyor.
Osborn abi bu çip yanmış. Bak bunu bizim içerideki adamdan sökersek hallederiz. Her boku biliyorsun zaten amına koyayım.
Susadınız mı?
Bir sal bir bakayım, çekil şuradan.
Aynen olur.
Döl döl konuşuyorsun ya, yemin ediyorum.
Motor yağı mı vereyim, WD-40 mı? Peter kardeşimiz göya tek tek kötü adamları güncelleyerek onları iyi yaptığı sırada Osborn'un içine ecinliği giriyor ve
Peter Parker.
Osborn abi kötü değilsin sen.
Biz bu piyasaya yeni gelmedik ergen. Geri geldik.
Bir anda apartmanın mimarisini beğenmeyen kötü adamlar mantıksızlığın dibine vurarak 2+1'leri dubleks yapıyor ve ortalığı yana yıka gidiyorlar. Zaten Spider-Man'in yapımlarına dikkat edin. Genelde kötü adamların IQ ortalaması 5. Bir de bilim adamı diye geçinirler amına koyayım. Osborn şerefsizi burada mesela gaza gelip Spidey seni de kondikleyeceğim Amerika'yı da şeklinde konuşunca alayı gaza geldi ya la. Tabi Tokiler bir bir yıkılırken arada bizim Peter'ın hala da kaynıyor.
Halam.
Burası çok üzdü be.
Garip halam. Çilekeş halam. Anam diyeceksin. Anam. Ama halamsın. Ne? Benim anamın adı da Marta. O başka film oğul. Değil mi?
Peter kardeşimiz halasını kaybedince hayata küser, tüm süper kahramanlar gibi kendini hemen yüksek bir yere
Bir de kapıya enişte geliyor ya. Orası da çok üzdü.
çıkartarak cahildim dünyanın rengine kandım türküsünü söylerken Peter üzülme, bak biz sana bir sürpriz yaptık.
Ne yaptınız?
Senden 2 tane daha bulduk.
Bir dakika bir dakika. Ne işiniz var lan benim filmimde?
Oğlum tek başına nasıl öldüreceksin?
Sizin filmler çekildi bitti oğlum, bu benimki. Biz bu piyasaya yeni girmedik, geri geldik oğlum. Bu lafı biri daha söylerse sikeceğim ama.
Oğlum bu aynı filmlerin tekrar çekilmiş versiyonlarında oynayan şu 3 adamın bu sahnesinde o kadar yersiz bir duygusallık var ki. Mesela bu mal diyor ki akrabam öldü, ben artık yokum. Kesin yoksun amına koyayım. Zaten 1,5 saatlik süreçte şu an çekimlerde harcanan 150 milyon doları yapımcı Allah'ın rızasını kazanmak için harcadı. Bak bu da ona karşılık diyor ki
E bizim de yakınlarımız öldü, mal mısın oğlum?
Bu minvalde bir açıklamaya ikna olup yer yer gözleri dolup hadi together beyler dalıyoruz kötü adamlara deyip gaza geliyorlar. Abi en iyi Spider sensin bence.
Eyvallah.
MJ
Hayatını siktim, özür dilerim. Peter, ben her zaman yanındayım. Sağ ol ya.
Hayır, başka filme gidecek sanki. Nasıl? Yanındayım hep falan diyor ya. MC'lerin hepsi mal zaten oğlum. Kötü adamların belirlenen noktaya gelmesini beklerken bizim gönlümüzde yeri ayrı olan Toby Reis'in o bekleme esnasında beline açma germe yapması ve bu dingilin gelip kutleteyim mi abi demesi ise senaryo yazarları arasında acaba Türk mü var amına koyayım dedirtti mi?
Bu arada bu sahne olurken 3 Spider-Man geldiğinde ben ilk seansa gittim. O story'mi hatırlıyor musun? Sabah saat 7'yi 20 geçe mi? 6'yı 20 geçe mi ne gittim ben Spider-Man'e? İlk seansta. Spider-Man'ler gel. Bu arada salonda iki tane Spider-Man vardı. Baya bildiğin tam takım Evet, tam takım Spider-Man kostümüyle gelmiş adam.
O saatte.
Saat sabah 7'de. Onu geçtim.
Manyak.
3 Spider-Man'in o toplandığı şu sahnede. Şu sahnede. Ha.
O ikisi de ayağa kalkıp sarıldı değil mi?
Hayır. Herkes hayvan gibi alkışladı. Full. Bu sahnede kopuldu. Ama yani nasıl söyleyeyim, sanki sene 2010 ve Recep İvedik 1 çıkmış gibi kopuldu şu sahnede.
Dedirtti. Gel abi gel bak. Nasıldı? Yasladın mı lan arada? Acık evet.
Selamün aleyküm. Hoş geldin Tedaş. Hepinizi öldüreceğim.
Bir de bu Marvel DC'cilerin, DC'ciler değil de Marvel'cıların şeyi var ya. İşim var, tamam mı? İşim var. Yani daha önce Marvel filmine geldim. Ve after credit yayınlandığını biliyorum. Hani film bittikten sonra. Ve işim var ve after credit, çok affedersiniz ama after credit sikimde değil. Yani Marvel filmi çıkınca sinemaya gidip izliyorum. Hani after credit'i izleyip ananı sikeyim o şey geliyor, onun filmi geliyor. Ha. Buna çok yapan bir insan da değilim. Kalkıp gidiyorum, böyle tip tip bakıyorlar. İki kişi gülüyor falan. <laughs> Bilmiyor <laughs> after credit olduğunu <laughs> film bittikten. Biliyorum amına koyayım ya, sikimde değil, Allah Allah.
Nesin sen, göklerden gelen karar mı acaba? Hayır, hepinizi kondükleyecek olan adamım. O bu değil de ağzın doluyken nasıl konuşuyorsun ki sen yani?
Birbirlerini dölleye dölleye kötü adamlara dalan 3 Spider kardeşler <laughs> en nihayetinde ayrı ayrı dalmak
İçerideydim, cevap veremedim de bence haklılar bu arada. After Credit'de izlersin, gitmezsin yani.
Evet.
yerine hep birlikte hareket edince kötü adamlar oluyor. Dolar karşısında eriyen
Türk lirası.
Kazakistan tengesi.
<laughs>
Bu tengesizlik sonucunda Spider'lar tabii ki kazanıyor ama oğlum şimdi bunca tantana niye çıktı?
<laughs>
Birincisi bu üç silahşörler ODTÜ'yü kazanamadı. Neden? Çünkü Spider kardeşimiz ifşa oldu diye. Sonra bu dingil doktor değişiye demedi mi? Kral beni herkes unutsun ama minimum sevdiklerim hariç. E peki şimdi ne yapıyor? Doktor abi beni herkes unutsun amına koyayım. E sevdiklerin? Abi ibnelik işte unutsun artık yeter ya. Lan niye filmin en başında o zaman herkes unutsun demedin? Puş demezler mi adama? E
Derler bu arada. Bütün film zaten bu yüzden oldu.
anasını gondiklediğin zaman kavramanın. E finalde ne oldu peki? Herkes evrenine gitti. MJ ve kankası da bunu unuttu. Spider kardeşimiz de odalarda bir başına sahipsiz sik gibi ışıksız kaldı. Kısacası ODTÜ'ye gideceğim diye atladım evrenlere.
Ah lan.
Bir kötü adam yetmedi, alayı geldi tak diye. Tek başıma yetemedim.
Şey sahnesine falan koymamış. Okulun müdürüne yalvardıkları otobandaki sahne falan.
Ergen bir örümceğim, threesome amazing, see you later MJ'im
Onurcan, neden insanlarla kavga ediyorsun chatte? Lütfen, lütfen.
temalı bu yapım bizim için.
Bizim için.
Herkese zaten bir aptal aptal yani.
Film. Evrenlerde
Yani 5'te 3'le film olmuş bu arada.